Evet arkadaşlar, video dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde yine üçgende benzerlikle ilgili soru çözeceğim. Bir de çok az bir konu kısmı ile ilgili bir kısmımız kaldı. Onunla da ilgili konu kısmıma devam edeceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar sorumuza bakıyoruz. A B C bir üçgen. D E demiş B C'ye paralel. E F'ye K dersem B F'ye iki K diyeceğim. E F'ye K dedim. B F'ye iki K dedim. Şimdi bize X'i soruyor. Arkadaşlar X'i soruyorsa ben D E'nin B C'ye paralel olduğunu biliyorum. Eğer ben D E'nin B C'ye oranını bilirsem altı bölü altı artı X'ten X'i bulabilirim. Pekala D E'nin E C'ye oranını nasıl bulacağım? Bakın paralelse kelebeği gördünüz mü? Gördünüz. Kelebek varsa arkadaşlar D E'nin B C'ye oranı K'nın iki K'ya oranı. Yani o zaman D E'ye ben A dersem B C iki A olacak. O halde ben büyük üçgende benzerliği yapıyorum. D E'nin B C'ye oranı, D E'nin B C'ye oranı A D'nin A B'ye oranı eşit. O zaman D E bölü D C zaten A bölü iki A'ydı. A bölü iki A eşittir. A D'ye altı dedik. A B'ye de altı artı X dedik. Şunlar bir bölü iki yaptı. İçler dışlar çarpımından on iki eşittir X artı altıdan. X de buradan altı çıkar arkadaşlar.
Hayırlar senden. Allah'ım hastalarımıza şifa ver.
Ya da pratikten orta tabansa zaten A'ya iki A ise orta tabandır deriz. altı ise altı olarak da direktmen söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, yine sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada B K, K F, F D'ye eşit demiş. Biz bunu çok rahat bir şekilde göre kullanacağız arkadaşlar. A D demiş. E G'ye paralel. O da B C'ye paralel. Tamam. E K iki ise bana X'i soruyor. Arkadaşlar ben X'i bulabilmek için ne düşünmem lazım? K G'yi bulabilir miyim? Ya da A D'yi bulursam olayı çözerim. Neden? Şuradaki kelebekten, bakın şuradaki kelebekten. Şunlar birbirlerine eşitse, bakın kelebeğin çizdim. Şurası A, burası D, şurası F noktası, B noktası, C noktası. D F'ye ben A dersem şunlar da A, bu da A olacak. O zaman A'ya iki A oldu. Yani ben A D'yi bulursam X'i çok rahatlıkla bulmuş olurum. Pekala ben A D'yi nasıl bulacağım? A D'ye paralel bilinen bir kenar var mı? Var. Kim? E K. E G paralelse E K da paraleldir. Bakın şu doğru parçası buraya paralel.
İki paralelde gören sivri uç neresi? B. Hangi üçgende? B D A üçgeninde E K A D'ye paralel. Sivri uç var. Bakalım. Sivri uçtan başlıyoruz. ikiye kadar geldik. Kaç yol? A kadar geldim. A bölü tekrardan sivri uçtan diğerine gidiyorum. üç A eşittir iki bölü A D mi olacak? Evet. Sadeleştirdik. A D buradan altı çıktı. Ben ne demiştim? A D'ye altı buldum. Hemen yan tarafı gör. A D altı ise bakın paralel paralel ya. bire iki ise altıya on iki olacak. Yani A bölü iki A eşit olacak altı bölü X'ten. X'in buradan on iki birim olmak zorundadır arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz ki A B C ve B C D birer üçgen diyor. A B demiş F E'ye paralel. Bakın burada bir paralellik var. F E de A C'ye paralel. Pardon, D C'ye paralel. Şimdi arkadaşlar ben eğer X'i bulabilmek için ben B F'nin F D'ye oranını bulabiliyorsam olur, olur. Ya da A F'nin F C'ye oranını bulabilirsem çok rahatlıkla X'i bulabilirim. Bakın şurada ne var? A F, bakın A B C üçgeninde F E A B'ye paralel. Sivri uç varsa altının ona oranı C, C F'nin C A'ya oranı olacak mı? Evet, sivri uçtan başladık. C F'nin C A'ya oranı eşittir altı bölü on. O zaman ben C F'ye altı K dersem C A on K olur. dört K'sı buraya kalır. Anlatabildik mi arkadaşlar? Evet. C F'ye ben altı K dersem C A on K olur. C A on K ise A F nedir? dört K olarak kalır ve dört K olarak yazdım. Şimdi X'i bulmak için X'e paralel bir ne var? on var. Kelebeği gördünüz mü? A, B, C, D C'ye paralel. Bakın burada vermiş. Paralellik var. Boğum noktası da var. Tamam. X demiş. Burası on birim. A F'ye kadar ne geldi arkadaşlar? Boğum noktası burası olduğu için dört K geldi. F'den C'ye kadar altı K gitti. O zaman onun X oranı soldaki üçgenden başladıysam soldaki üçgenden devam edeceğim. on bölü X dört K'nın altı K'ya oranı. dört K'nın altı K'ya oranı. K'lar sadeleşirse içler dışlar çarpımından dört K altmış ise K buradan on beş çıkar. Pardon, bu X arkadaşlar. Pardon, K değil.
Şu x. dört x eşittir altmış ise x buradan on beş çıkar arkadaşlar. Bana da x'i soruyor. on beş deriz gençler. Evet. Soruyu okuyalım. Ali eşit büyüklükteki iki sokak lambası. Bunların büyüklükleri eşitmiş arkadaşlar. Tamam. Arasında bir noktada durmaktadır. Tamam. Ali'nin belli bir boyu var. Ali'nin solundaki gölgesi iki metre, sağındaki gölgesi üç metre. Sağındaki gölgesi buradan doğru oluşturur. Değil mi arkadaşlar? O zaman ben bakın hemen bir üçgen oluştu. Ali direğe paralel olduğundan dolayı ikisi de dik arkadaşlar. Ben Ali'nin boyunu bulabilirim. Değil mi? Ali'ye A dedik. Direğe de D diyelim boyuna. Şimdi ben sivri uçtan başlayacağım. üçün tamamının oranı. Şimdi tamamını bilmiyorum. Ama ne demiş? Şurayla şurası arasındaki uzaklık Ali ile direk arasında altı metre ise şurası da altı metre olacak. İkisi burada ise dördü burada kaldı. Şimdi o zaman üçün tamamının oranı. üç bölü tamamı kaç? altı, dört, iki, üç toplarsak dokuz eşittir Ali'nin boyunun direğin boyunu oranı. Kenarda kalsın. Tersten görelim. Bir de buradaki lambadan bir ışık gitmiş. Bir gölge oluşturmuş. O gölgenin boyu da iki metre arkadaşlar. Şurada. Orada da bir üçgen oluştu mu? Evet. Onu da farklı bir renkten çizelim. Şöyle bordolu bir renkten çizelim arkadaşlar. Mavi bir renkten. Hemen şu üçgende biz o kuralımızı uygulayacağız. Hemen ne yapıyoruz? Ali'nin bu direğin boyu da aynıysa D dedim. Ali'nin D'ye oranı sivri uç nerede? Burada kardeşim. ikinin tamamının oranı. ikinin tamamını biliyoruz mu? Hayır. Şuradaki uzaklığı x dersem şurası x ya. O zaman iki ile ekleyeceğiz. X artı iki deriz arkadaşlar. Olayı çözeriz. A'nın D'ye oranı diğer taraftan ne bulduyduk arkadaşlar? üç bölü dokuz demek bir bölü üç demektir. A'nın D'ye oranı bir bölü üç ise gelip yerine yazıyoruz. bir bölü üç eşittir iki bölü x artı iki. İçler dışlar çarpımından kardeşim x artı iki altı ise x buradan dörttür deriz. Bana da zaten x'e ben şu uzunluğu demiştim. O uzunluğu soruyor. X eşittir dörttür deriz arkadaşlar.
Evet. Devam ettim. Bakıyoruz arkadaşlar tekrardan sorumuza. D E demiş E C'ye eşit. Tamam. D K K B'ye eşit. Tamam. Bir paralellik vermiş mi kardeşim? Vermiş. D C doğru parçası A B doğru parçasına paralel. Ben burada iki tane kelebeği gördüm. Siz gördünüz mü arkadaşlar? Görmüşsünüzdür. Neden? D C, bakın iki tane boğum noktası var. Bir K noktası var. Bir de F noktası. Öncelikle K olan boğum noktası, K olanı çizdim. Şunlar boğum noktası. Boğum noktası paralel olan doğruları aynı doğru üzerinde kaça kaç bölmüş? Bakın burası buraya eşit vermiş soruda. Birebir mi bölmüş? A dersem A. O halde D C'nin A B oranı A'nın A'ya oranı. O zaman D C'nin A B'ye oranı eşittir A bölü A. D C'miz altı ise altı bölü A B eşittir. A'nın A'ya oranı bir ise A B buradan altı çıktı. A B'ye altı yazdık. Diğer kelebeği gördünüz mü arkadaşlar? Gördük. Boğum noktası neresi? F noktası. Bir de o kelebeği çizelim bakalım. Kırmızı ile çiziyoruz. Arkadaşlar bakalım oranlayalım. A belli üç. Karşısı altı belli. üçün altı oranı. Boğum noktası belli. Aynı doğru üzerindekilerin oranları. Yani x'in dört oranı. Yukarıdan başladığım için yukarılara hep yukarıdaki üçgenin kenarlarını yazıyoruz. X bölü dört yazdık. X de buradan dört kere üç on iki. altıya bölersek iki olarak çıkar arkadaşlar. Zaten bana da E F X'i soruyor. Biz de iki deriz gençler. Evet. Devam ediyorum. Şimdi tekrardan sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. A B C dik üçgen doksan doksan. Arkadaşlar doksan doksan varsa o zaman ben A B'nin E D'ye paralel olduğunu söylerim. Paralelse artık ben kelebek var mı diye bakarım arkadaşlar. A F'ye dört dedik. F B'ye iki dedik. E H'a üç dedik. D H'a da iki dedik. Şimdi benden ne istiyor? G H ile H C'nin oranını istiyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuradaki kelebeği gördünüz mü? Bakın Şuradaki kelebeği gördünüz sanırım. Değil mi gençler? üçe dört oransa ben buraya üç A dersem burası dört A olur mu? Evet. Şimdi arkadaşlar bakıyorsunuz. Ben buraya üçe dört dedim. Ben büyük üçgende de büyük üçgende de şurası doksan. Şuradan doğru bir dikme gelmiş. iki birim. Şurası ne oldu? Şurası H noktası oldu. Şurası A noktası, burası B noktası, burası D noktası, burası C noktası. Burası iki birim, burası altı birim. Şimdi kardeşim ikiye altı oran varsa, burası buraya paralelse H C'nin tamamını oranı yaparım. H C'ye ne diyorum? K diyorum. Bilmiyorum. H C'ye K dedim. K bölü A C. Şimdi A H'ın uzunluğu ne? A H'ın yedi A mı? Yazalım yedi A diye bir arkadaşlar. Tamam. K'nın yedi A artı K'ya oranı eşittir. ikinin altıya yani bir bölü üçe oranı eşit olacak. Şunlar sadeleştiği zaman bir bölü üç. İçler dışlar çarpımından üç K eşittir yedi A artı K ise K'ları bir tarafa çek. iki K eşittir yedi A. K ne çıktı arkadaşlar? yedi A bölü iki mi çıktı? Evet. K dediğimiz neresi? Hacı. Hacı'ya K dedik. Yani yedi A bölü iki. Şimdi benden nereye istiyor? G H'ın H C'ye oranı. G H dediğimiz ne? üç A. üç A bölü H C nedir? yedi A bölü iki. Birincisi aynen. İkincisi ters çevrilip çarpılır. A'lar giderse üç kere iki altı. Aşağıda da yedi var. altı bölü yedi G H'ın H C'ye oranı altı bölü yedi olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum. Şimdi gençler A B C bir üçgen, B D E F bir paralel kenar. B D E F paralel kenarsa karşılıklı kenarları eşit ve paraleldir. Karşılıkları kenarları eşit ve paraleldir. ikiye bakın iki dört daha altı ise burası da altıdır. Şimdi ben neyi biliyorum? X'i soruyor. X'i soruyorsa ben F E'nin B C'ye oranını bulduğum zaman olayı çözerim. Arkadaşlar kelebeği gördünüz mü? Ama hocam diyor burada paralellik yok. Arkadaşlar paralel kenarsa F E B D'ye paralel dedim. B D'ye paralelse uzantısına da paraleldir. Şuradaki kelebeği görün kardeşim.
ikiye dört ise, ikiye dört ise bire iki mi? Yani K'ya ne olacak? iki K olacak değil mi? Arkadaşlar aynı mantıktan K'ya iki, iki K olarak yazdık. Şimdi burası paralel kenar dediğim için K ise burası da K olacak mı? Kesinlikle. Ben şimdi büyük üçgende artık kendisine paralel olan iki tane doğru buldum. Oranlarını da biliyorum. K tamamı üç K. Şurası X, burası altı. Bunlar birbirlerine paralelse sivri uçtan başlıyorum. X'in tamamının oranı. X'in X artı altı oranı eşittir K'nın üç K oranı. K'lar gider. İçler dışlar çarpımından üç x eşittir X artı altıdan iki x eşittir altı, X eşittir üç olarak buluruz. Zaten bize de x'i soruyor. üçtür deriz cevabımız arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum. Şimdi konu kısmına gelmeden önce bakalım kaç dakikamız dersliğimiz olmuş. on altı, tamam, normal. Devam, devam ediyoruz o zaman arkadaşlar. Konu kısmımıza devam edelim. Şimdi arkadaşlar Thales, Thales bağlantısı, bağıntısı dediğimizde yine paraleller olacak. Ben ne demiştim? Paraleller yan kenarları aynı oranda böler demiştim. O zaman burada X'in Y'ye oranı Z'nin T'ye oranına eşit olacak. X bölü Y eşittir Z bölü T olacak. Bu kuralı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada üçgen olmadığı için karşılıklı kenarların oranları birbirlerine eşit oluyor. Tamam mı gençler? Biz burada şunu da yapabiliyoruz. Mesela A D, B E, bir de C F yaparken arkadaşlar burada biz paralel kenar oluşturarak şurada üçgeni oluşturuyoruz. Şimdi mesela buradaki A D'ye A dersem şuraya paralel çizdiğim için şu uzunluk da A'dır, şu uzunluk da A'dır. O zaman şuraya ile şuranın oranlarını da Z bölü Z artı T, buradaki artık neyse B ise B, C ise C, B'nin C'ye oranını diyeceğiz. Bu şekilde sorularımızı çözmeye başlayacağız.
Evet, bakalım arkadaşlar sorularımızı nasıl yapacağız? Evet. Şimdi arkadaşlar baktık. Karşılıklı kenarların oranlarını istemiyor. Zaten paralelse, şimdi ben bunu, bu, bu soruyu iki yoldan çözeceğim size. İki kural söyleyeceğim. Şimdi öncelikle ne dedim? Az önce paralel kenar çizip ne yapmıştık? Bir üçgen oluşturmuştuk. Şöyle bir paralel kenar çiziyorum. Burası yedi ise yedidir. Burası da yedi olacak. Değil mi arkadaşlar? Paralel çizdim. Zaten bunlar birbirine paralel. on üçün yedisi gittiyse altısı kalır. X'in yedisi gittiyse x eksi altısı kalır. Şimdi şu paralellerimiz arkadaşlar buraya dörde sekiz böldüyse burayı da dörde sekiz olarak bölecek. Paralel kenar olduğu için yine yazalım. dörde sekiz diyelim. Değil mi arkadaşlar? Ben o zaman ne yapıyorum burada? Bakın üçgen çıktı. Burada bir paralellik var. Burası sekiz, burası dört. Şuradaki uzunluğumuz altı, buradaki uzunluğumuz x eksi altı. Sivri uçtan başlıyoruz. sekizin tamamının oranı sekiz bölü on iki eşittir altının x eksi altıya oranı. Sadeleştirelim. dörde bölelim iki, dörde bölelim üç, ikiye böldük üç. İçler dışlar çarpımından x eksi altı eşittir dokuz ise x buradan on beştir deriz. Şimdi bunu bir de ikinci yoldan yapacağım arkadaşlar. Önce bunu bir yazalım. İkinci yol için de ekranı sileceğim. Ekranın fotoğrafını çekmişsiniz zaten. Hemen siliyorum. İkinci yol için. Şimdi bakın arkadaşlar bu tarz sorularda paralellerin uzunluklarına bakıyoruz. Kaç? yedi. Kaç? altı. yediden altıya ne yapmış arkadaşım? yediden altıya ne yapmış? altı kadar artmış. Biz bu tarz sorularda şunu yapıyoruz. Şunların farklarını alıyoruz. on üçten yedi çıkar. on üç eksi yedi. Bölü. Hangisine çıkarttık? Bak on üçten yediye çıkardık. Aradaki uzunluğumuz sekiz. sekize böldüm. Eşittir. Daha sonra bakın paralelleri yukarı yazdım. Şu paralellerin arasındaki fark x eksi on üç bölü aradaki uzunluk dört. Buradan da biz çok rahatlıkla x'i on beş buluruz arkadaşlar. X eşittir on beş deriz.
Tekrarlıyorum. Paralellerin arasındaki fark on üçün yediye, on üçten yediye çıkardık. Bölü aradaki uzaklık sekiz eşittir. X'ten on üçü çıkardık. Aradaki uzaklık dört. Bunlar ne olacak? Birbirlerine eşit olması gerekiyor. O halde X buradan on beştir diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Bakın. Şu merdivenin kenarları birbirlerine paralel. Ben onu şu şekilde bir çizeyim. Daha rahat göreceksiniz büyük halde. Yukarısı otuz. Kaç tane bölümü var? bir, iki, üç, dört tane çizgi var. bir, iki, üç, dört tane çizgi var. Her çizgilerin araları eşit miymiş şuralar? Tamam. Şurası otuz, buraya otuz iki vermiş, buraya x vermiş, buraya y vermiş. Şimdi arkadaşlar bunda pratik de yaparız. Şimdi normalde ne yaparız? otuz ikiden otuzu çıkartırız. otuz iki eksi otuz deriz. Bölü. Şunları eşit olduğu için A dedik. A dedik. A dedik. Aradaki uzaklık A birim. Eşittir. X'ten otuz ikiye çıkardım. Aradaki uzaklık A birim. Tamamdır. A'lar sadeleşti. otuz ikiden otuz çıkarsa iki. otuz ikiye bu tarafa atarsak x eşittir otuz dört oldu. X'i bulduk. Kaç? otuz dört. Aynı mantıktan X'ten otuz ikiye çıkartıyorum. X'ten otuz ikiye çıkartıyorum. Aradaki uzaklık A birim eşittir. Y'den X'i yani Y'den otuz dörtü çıkartıyorum. Değil mi? Y'den X'i çıkartacağım. Aradaki uzaklık A birim. Şimdi biz X'i biliyoruz mu otuz dört? Gelip yerine yazalım. Şu A'lar gider. otuz dört eksi otuz iki eşittir Y eksi otuz dört. Y de buradan ne olur? otuz altı olur. Y'yi de biz otuz altı bulduk. X ile Y gösteren basamaklarının genişlikleri toplamı nedir? Yani otuz altı ile otuz dördün toplamını soruyor. otuz altı artı otuz dört nedir? yetmiş olarak biz cevabımızı bulabiliriz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Tamam. Şimdi sorumuza bakıyoruz. Hangi oranları vermiş? A C'ye K dersem E C'ye iki K diyeceğim. Bana X ile Y'nin toplamını sormuş. Ben bu paraleller, bakın A B C D'ye paralel, o da E F'ye paralel. Bu paraleller yan kenarı hangi oranda böldüyse diğer kenarları da aynı oranda bölecek. Yani K'nın iki K oranı, K'nın iki K oranı eşittir X'in ona oranı. O da eşittir altının Y oranı. Ben öncelikle şuradan bir X'i bulayım. Sadeleştirdik. bir bölü iki eşittir X bölü on. X buradan beştir. Yine şunla altı bölü Y'yi aldım. K'nın iki K oranı altı bölü Y'den K'lar sadeleştirdi. Y de buradan on iki çıktı. Bana X ile Y'nin toplamını soruyor. X artı Y ne olacak? on yedi olacak arkadaşlar. Biz de on yedi olarak işaretleriz. Devam. Evet, çok güzel. Cafer demiş F B'nin iki katı. F B'ye A dersem Cafer'e iki A diyeceğim. Bana X'i soruyor. Ne demiştim? Oran varsa paralellerin farkı on üç eksi A bölü aradaki uzaklık pardon on üç eksi beş. on üç eksi beş bölü aradaki uzaklık iki A eşittir paralellerin farkı X eksi on üç bölü aradaki uzaklık A birim. on üçten beş çıktı sekiz. Şu A'lar sadeleşir. sekiz bölü iki eşittir X eksi on üç. sekizi ikiye bölersek dört. X de buradan on yedi olarak buluruz arkadaşlar. Bana da zaten X'i soruyor. X kaç oldu? on yedi oldu arkadaşlar. Evet. Sorularımız da bitti arkadaşlar burada. Dersimizin de sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı günler diyorum. Hayırlı akşamlar.